Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Bütün Brawl Pass Plus'ı açacağız. Şimdi açılınca başlayacağız oyun. Açıldı. Yani böyle bu ne lan?
I'm on another level.
Yok canım, açmayacağım. Kaç elmas lan bu? Şaka yaptım. Brawl, Brawl Stars oynamıyoruz. Nulls Brawl oynuyoruz. Ee, Nulls Brawl nasıl yüklenir videosu çekeceğim. Eğer o videonun gelmesini istiyorsanız bu videoya bin like gelsin. Şimdi çekmeye baş, şimdi açmaya başlayacağım. Mücevherleri almayacağım. Başladı. Kuttan bir efsane yazar mı ya? Neyse, sonra zaten efsanevi çıkıyor. Bunları alayım mı? on, on altın diyor. Neyse alayım. Mücevherleri almayacağım. Dörtlü bas, basacağım direkt artık. Açıyor şu an. Abone olup like atmayı unutmayın bu arada. Bu bu çektiğim video bin like'a geçerse arkadaşlar Nulls Brawl nasıl yüklenir şeyi gelecek, videosu gelecek. O videoyu atmamı istiyorsanız abone olup like atın destansı kredi. Janet bin beş yüz oldu. Janet gelecek bu arada bu videoya çünkü orada bir şey. Ondan sonra bin kredi var. Bütün destansılar olduğu için yine destansı. P S G şeyi. Lan bu onun böyle bir kostümü vardı. Neyse. Ama çok heyecanlıyım. Sonunda efsanevi kutular inşallah bir tane karakter atar. Zaten bir tane karakter alacağız. Janet. Kredilerle açacağız. Janet'i zaten. bin yedi yüz oldu. Evet. Ender. Ender'de kaldı. Ya ben orada şeyi alacaktım. bin altını alacaktım. Elim kutuya çarptı. Ve Janet geliyor. Janet.
I'm on another level.
Janet geldi. Gizemli ya. Bundan sonra efsanevi chest açacak galiba. Otis. Ok ok. O ses ne lan öyle? Ender. Aga be. Hadi oğlum güzel bir şey çıksın. <clears throat> <clears throat> Mücevherleri almayacağım çünkü mücevher alınca dükkanı aç diye bir şey diyor. Zaten nasıl Brawl'ı yükleyenler bilir. Bu arada sesim güzel geliyor mu yorumlara yazmayı unutmayın. Ben anlamıyorum nasıl geldiğini çünkü. Benim kredi var oha. Yine destansı. Hep destansı yapıyor. Bir gizemli olmadı. Şöyle ben krediye hemen alalım. Gizemli. Gizemli olmuyor dedim, gizemli oldu. Hadi bir karakter gel. Oo, ne bu?
Time to move to the boombox groove.
Zombrock. Şöyle. Süper. Oğlum hadi ya, hadi. Bir karakter çıksın. Neyse zaten aldık ya. Güzel yeter. O yeter. Sonuçta gizemli karakter. Güzel. Hadi be, gizemli sandık. Aha otuz geliyor galiba. bin yedi yüz olması lazım. bin altı yüzde kaldı. Sıkıntı var yanımda. Bu videoyu bin like yapar mıyız ya? Bütün bu videoyu izleyenlerin hepsi şu anda şu görmüyorsunuz tabii beni. Durun bir dakika, ben hemen kendimi ayarlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda ayarladım. Kutuyu da açtım yanlışlıkla. Zaten hani şu bakın şu yandan like atın, tamam mı? Böylece şey videosu neydi? Aha otuz geldi. Oğlum neden öyle sesi? Ya efsaneviydi ama. Nasıl güzel Buster. Hadi bir efsane. Oha, efsanevi atladım, gizemli attı bana. Çok iyi ama karakter gelmiyor ki zaten neredeyse bütün karakter. Byron!
Try some snake oil extract.
Yes! Byron sahilde Byron geldi sandım bir anda varmış bende Byron. Elmasları toplayalım şöyle. bin yüz yirmi elmasım oldu. Arkadaşlar. Bu arada şey söyleyecektim. Bu videoya bin like gelirse şey e, neydi? Şey Nusra nasıl yüklenir o videoyu şey yapacaktım. Çekecektim. İnşallah gelir.
otuz elmas oldum. Şu anda. Durun bir. Benim kaç savaşım var şu anda? Dur. Arkadaşlar bir dakika. Dur bir dakika, durdurmalıyım şu videoyu. Tamamdır arkadaşlar, yüzümü oradan aldım. Şimdi gideceğim. Yumurta açayım mı? Tamam açayım. Hadi bir efsanevi Ender ver. Yine Ender. Mutasyon. Güzel, kime geliyor? Efsanevi karakter gelsin. Oha! Bu ilk mutasyon var. Oha, yine mutasyon Ender'den hem de. Çok iyi. Yani kaç var? Oğlum bir süper Ender olmadı, yeterli oldu. Ender'den de üç tür mü? Kaç tür mutasyon geliyor unuttum. Nasıl bana? Bir efsanevi olmaz mı? Bu on iki yumurtadan bile bir tane efsane çıkarsa aşağıdan abone olup like atın. Ya çıkmayacak gibi. Siz çıkmasa da yapın bunları, tamam mı arkadaşlar? Çıkmayacak gibi ya. Çıkmayacak ya, gerçekten çıkmayacak, neden ama?
I'm sugar and spice.
<clears throat> Abi Picasso çıktı mutasyon. Ya yeter abi yeter. Mutasyon mutasyon verme bana. Kostüm falan ver.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Üf, altın verdi. Hadi efsanevi. Çok gizemli oldu. Efsanevi işte bu be. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Efsanevi çıktı. Hızlı tempoda açtım. Hadi bir kostüm gelsin. Mega böcek değil. Çok iyi. Şimdi mutasyon geldi. Hızlı açacağım. Hızlı açınca efsanevi geliyor. Bu videodan gördüm. Evet geliyor kardeşim. İki ender gelecek. Sakın siz demeyin. Ender. Ha bitti mi? Büyük kutu açtım.
Abi yine büyük kutu geldi. Yanlışlıkla basmışım. Neyse. Bir tane gelseydi bari. Abi yeter gelmiyor. Basıyorum yanlışlıkla. Evet. Çıktım. Stadyumda bunu almamışım bak. Görmediğimi söyleyin. Alayım. Yani yorumlara yazın, nasıl söyleyeceksiniz. Sesiniz duymuyor ya sonuçta. Oha, dokuz dakika oldu neredeyse. Zaten olmuş. Abone olup like atmayı unutmayın bu arada. Yorum da yapın. Paylaşın da. Bunları yapmanız bir dakikanızı bile almıyor ya. Arkadaşlar lütfen yapın. Tamam. Ben bunları anlamıyorum. Önce söylemiştim ya, yine de bir şey işte. Son beş saniye var, çok heyecanlıyım. Ve ne geliyor?
Time to move to the boombox groove.
Third Hacker Block. Buster altı yüz oldu. Bu, bu arada bundan sonraki videoda bir tane daha yok, bundan sonraki videoda buna bin like gelirse şey yapacağım. Elini kullanması dedim ya. Onu göstereceğim. Ondan sonra da tekrardan brawlpas Plus açılma videosu yapacağım. Ve efsanevi kutu geldi. İçinden karakter çıkması için ım, abone olup like atmanız gerek. Yapmadıysanız çıkmaz. İnşallah yapmışsınızdır dedim ve bastım. Siz yine de yapın, tamam mı? Lütfen yapın, yapın. Siz yapmışsınızdır ya. Değil mi? Siz yapmışsınızdır. Yıldız gücü, gücü çıktı ama neyse. Bir şey olmaz yine de. Ama şimdi Brawl Pass tekrardan yenilenir. Yenilenir. Bu arada bütün karakterleri al alayım mı söyleyin. Kaç, zaten çok az karakter kalmış. altı tane karakter kalmış. Buster'ı alıyorum. O zaman. Ve Buster geliyor. Buster. Gel beni Buster. Efsane savaş. Chester.
Teamwork makes the dream work.
Tek o, bir tek o kaldı çünkü zaten. Evet arkadaşlar, bugünkü bugünkü videomuz bu kadardı. Gelecek videolara kadar hoşça kalın. Bye.